Sevgili arkadaşlar merhaba, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Doğru Adres yayınlarından çıkan senaryolarla anlam ve paragraf soru bankasındaki testleri birer birer çözüyoruz. Üçüncü senaryodaki anlatım teknikleri bir testiyle karşınızdayız. Soru bir. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Etrafı Kafkas Dağları ile çevrili olmasından dolayı soğuğun daha az işlediği ılıman bir iklimi olan Tiflis'in ismini ılıman anlamındaki Tibili'den aldığı söyleniyor. Şehrin ana caddesi Orta Çağ'da yaşayan şair Rustaveli'nin adını taşıyan Rustaveli'dir. Caddenin iki yanına dizilmiş tarihi binaları, her akşam hınca hınç dolan tiyatro ve konser salonlarıyla müzeleri, şehrin kalbinin kültür için attığının en büyük göstergesi. Rustaveli'deki kafeler şehrin en zarif soluklanma noktaları. Caddeyi boydan boya geçince ulaşacağınız yer ise ünlü Özgürlük Meydanı'dır. A şıkkı çıkarıma yer verilmiştir. Şehrin kalbinin kültür için attığının en büyük göstergesi ifadesi bir çıkarım ifadesidir. B şıkkında pekiştirmeye yer verilmiştir. Her akşam hınca hınç dolan, hınca hınç ifadesi pekiştirme ifadesidir. C şıkkında dil göndergesel işlevde kullanılmıştır. Dil bu işlevde bilgi verme amacıyla kullanılır. Bu paragrafta da Tiflis'le ilgili bilgi veriliyor. Bu şıkkımızı da elemiş oluyoruz. D şıkkı açıklayıcı bir anlatım kullanılmıştır. Parçada baştan sona Tiflis anlatıldığı için, bilgi verildiği için açıklayıcı anlatıma başvurulmuştur. E şıkkı okuyucu olay içinde yaşatmak amaçlanmıştır. Olay içinde yaşatma öyküleyici anlatımda olur. Bu paragrafta öyküleyici anlatım değil, açıklayıcı anlatım kullanılmıştır. Yanlış olan şıkkımız budur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Soru iki. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Türkiye bir takım süs bitkilerine ev sahipliği yapmaktadır. Bunlardan en önemlisi de laledir. Çiçek soğanlarının bin beş yüzlü yıllarda İstanbul'dan Viyana'ya getirilmesiyle İngiltere ile Hollanda'da laleye rağbet başladı. bin altı yüz otuz dört itibariyle İngiltere'nin önemli şehir merkezleri lalelerle süslendi. Hollanda'da lalelere olan düşkünlük lale manyaklığı ifadesiyle belirtilmeye başlanmıştı. on yedinci yüzyıldaki bu zarafet ve eğlence döneminde Osmanlı'nın sembolü bu çiçekti ve döneme Lale Devri ismini verdirmişti. A. Olay çevresinde gelişen metin özelliği göstermemektedir. Bu ifade doğrudur. Bu metinde açıklayıcı bir anlatım kullanılmıştır. B. Bir varlığın benzeri türlerden üstünlüğü belirtilmiştir. Türkiye bir takım süs bitkilerine ev sahipliği yapmaktadır diyor. Bunlardan en önemlisi laledir. En önemlisi ifadesi üstünlük belirten bir ifadedir. B şıkkı doğrudur. C şıkkı yansız bir tutumla değil göndergesel işleviyle kullanılmıştır.
Bu ifade de doğrudur. Açıklayıcı anlatımda yansız bir tutum tercih edilir ve dil göndergesel işlevde kullanılır. D. Anlatım sayısal verilerle inandırıcı kılınmaya çalışılmıştır. Bu parçada sayısal ifadeler kullanılmamıştır. Sadece bin beş yüzlü yıllar, bin altı yüz otuz dört itibariyle on yedinci yüzyılda ifadeleri kullanılmış. Bunlar tarihlerdir, sayısal veriler değildir. Bu şıkkımız yanlıştır. E şıkkı araştırmaya dayalı bir bilginin iletimi gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. Göndergesel metinlerde böyle bir dil vardır. Bu şıkkımız da doğrudur. Parçamızdan çıkaramayacağımız ifade D şıkkında kullanılmıştır. Doğru cevabımız D'dir. Soru üç. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dünya çapında yaklaşık bin dört yüz tohum bankası var. Bunların içlerinden Norveç Küresel Tohum Bankası diğer tohum bankalarının tamamını gölgede bırakacak düzeydedir. Bu bankanın temel amacı tohumların kopyalarının doğal felaketler, savaşlar, yüksek sıcaklıklar gibi olumsuzluklar karşısında kaybolmalarının önüne geçmektir. Norveç'in kuzey ucunun bin kilometre ötesinde bulunan Küresel Tohum Bankası bu gibi afetlere dayanabilecek mukavemette tam da amacına uygun inşa edilmiş. A şıkkı okuyucuya izlenim kazandırmaya çalışılmıştır. Bu parçada izlenim kazandırmak amaçlanmamıştır. İzlenim kazandırma amaçlanan anlatım tarzı betimlemedir. Yani burada betimleme kullanılmamıştır. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiştir. B şıkkında deyimlerle anlatım zenginleştirilmiştir. Gölgede bırakmak deyimi kullanılmış burada. Bu ifade doğrudur. C. Nesnelliğin ağır bastığı bir anlatımdır. Evet, açıklayıcı bir anlatım kullanılmıştır ve nesnellik ağır basmaktadır. D şıkkında dil göndergesel işleviyle kullanılmıştır. Açıklayıcı anlatımda dil göndergesel işleviyle kullanılır. E şıkkında karşılaştırmaya yer verilmiştir. Norveç'te bulunan tohum bankası ve diğer tohum bankaları kıyaslanmıştır, karşılaştırılmıştır. E şıkkı da doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkındadır. Soru dört. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Charles Moll, bin dokuz yüz doksan yedi teknesiyle Hawaii'deki bir yarıştan dönüşte Kaliforniya'ya doğru mürettebatıyla yol alıyordu. Charles ve ekibi tam Kuzey Pasifik döngüsünün olduğu yerde kimsenin varlığından haberdar olmadığı yeni kıtaya rastladı. Bu kıtaya teknik olarak ayak basmak mümkün değildi çünkü üzerinde yürünebilecek bir yoğunluk yoktu. Rakımı bir metreyi bulmuyor ancak derinliği okyanus tabanına kadar iniyordu. Bu adanın yüzeyi örtüsü bir virgül bir ile üç nokta altı trilyon arasında olduğu tahmin edilen plastik ve mikroplastikler oluşturuyor. Plastiklerin yüzde sekseni Asya ve Kuzey Amerika'dan geliyor. Kuzey Amerika'dan okyanusa ulaşan bir atık altı yılda, Japonya ve diğer Asya ülkelerinden gelen atıklar ise bir yılda buraya ulaşıyor. Dünyanın geri kalanının çöplerinin toplandığı başka dört çöp adası daha var okyanusta.
A. Terimsel ifade kullanılmıştır. Rakım, mürettebat ve mikroplastik gibi ifadeler terimsel ifadelerdir. A şıkkımız doğru. B. Öyküleyici anlatım tekniğinden yararlanılmıştır. Bu parçada açıklayıcı anlatım kullanılmıştır. Fakat aynı zamanda öyküleyici anlatım tekniğinden de faydalanılmıştır. D şıkkı genel olarak nesnel yargılar kullanılmıştır. Evet, açıklayıcı bir anlatım olduğu için nesnel yargılar kullanılmıştır. E şıkkı açıklayıcı bir anlatım ağır basmaktadır. Bu ifade de doğrudur. C şıkkında ikilemeye yer verilmiştir. Parçamıza baştan aşağı baktığımız zaman burada ikilemelerin kullanılmadığını görüyoruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Soru beş. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kara haberci bir fırtına ufukta bulutları küme küme yığarak yaklaşıyordu. Daha şimdiden kara gölgelerini kentin üzerine germişti. Kent de kapılarına gelip dayanan kıyametin korkusuyla titremekteydi. Toledo'nun üzerine kurulduğu yeşil tepelerde rengini değiştiriyor, soluk bir yeşile bürünüyordu. Yaklaşan fırtınanın hareketsiz bıraktığı ırmak öyle akmadan duruyordu. Bu durgun, kımıltısız suların çevrelediği çıplak bir ada göğün ürperticiliğini yansıtıyordu. Otlar, ağaçlar korkudan diken diken olmuşlar, hepsi kımıltısız, kaskatı görünüyordu. Her şey fırtına öncesi sessizliğin içindeydi sanki. A. Doğanın devingenliğine yer verilmiştir. Yaklaşıyordu, germişti, titremekteydi, bürünüyordu, yansıtıyordu gibi ifadeler doğanın hareketliliğini, devingenliğini ifade etmektedir. A şıkkı doğrudur. Günün belli bir zaman dilimindeki izlenimler aktarılmıştır. Evet, doğrudur. Günün belli bir vaktine ait görülenler, izlenimler anlatılıyor. C. Kişileştirme sanatından yararlanmıştır. Otlar, ağaçlar korkudan diken diken olmuşlar ifadesinde kişileştirme sanatı kullanılmıştır. E şıkkında yinelemeye yer verilmiştir. Kara sözcüğü, fırtına sözcüğü değişik yerlerde tekrar edilmiştir. Buna da yineleme diyoruz. Yineleme aynı sözcüğün parçanın değişik yerlerinde tekrar edilmesine deniliyor. Onun için parçada yineleme sanatı vardır. D şıkkında betimleyici anlatımın içinde farklı duyularla seçilebilen ayrıntılara yer verilmiştir. Parçada görme duyusuna dayanan ayrıntılara yer verilmiş. Diğer duyularla ilgili veriler yoktur. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiştir. Bahsedilenler parçada yoktur. Soru altı. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Güzel sanatlara ilişkin etkinliklerin bütünü olan sanat eğitimi, duygu ve zevk, duygu ve zevk eğitimine, güzel biçimlere duyarlılık kazanmaya ve her türlü anlatım biçiminde estetik yaşantılar yaratmaya yöneliktir. Sanat eğitimi yalnızca sanatı meslek edinmek için özel yeteneği olanlara yönelik olmayıp okul öncesinden başlayarak yaşam boyunca çeşitli aşama ve basamaklarda sürdürülecek bir eğitsel süreç olarak görülmelidir. Yeni, özgün ve çağdaş düşünceler üretmeyi öngören sanat eğitiminin en önemli amaçlarından birisi bireylerin yaratıcılık yeteneklerini geliştirmektir. A şıkkı karşılaştırmaya yer verilmiştir. Sanat eğitiminin en önemli amaçlarından birisi Bireylerin yaratıcılık yeteneklerini geliştirmektir. En önemli ifadesiyle karşılaştırma anlamı verilmiştir. B. Kişisel düşünceyi aktaran yargılar kullanılmıştır. Duygu ve zevk eğitimine güzel biçimlere duyarlılık, güzel ifadesi kişisel düşünceyi ifade eden bir ifadedir. C şıkkında dil göndergesel işleviyle kullanılmıştır. Bu parçada açıklayıcı anlatım kullanıldığı için dil bilgi verme amacıyla yani göndergesel işleviyle kullanılmıştır. Tanımlamaya yer verilmiştir. Sanat eğitimi birinci cümlede tanımlanmıştır. Sanat eğitimi nedir sorusunu yöneltiyorum. Güzel sanatlara ilişkin etkinliklerin bütününe sanat eğitimi diyoruz. Bu bir tanım cümlesidir. E şıkkında örneklerle düşünce kanıtlanmaya çalışılmıştır. Bu paragrafta örneklemeye başvurulmamıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir. Soru yedi. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Su aygırları suyu çok severler. Yunanların onlara su atı demelerinin nedenlerinden biri de budur. Su aygırları dev vücutlarını sıcak Afrika güneşi altında serin tutmak için günde on altı saat nehir ve göllerde zaman geçirirler. İyi yüzücüdürler ve su altında beş dakikaya kadar nefeslerini tutabilirler. Gözleri ve burun delikleri kafalarında yüksek yerde bulunur. Bu da onlara su içinde görebilme ve rahat nefes alma imkanı verir. A. Gerekçeli yargıya yer verilmiştir. Yunanlıların onlara su atı demelerinin nedeni nedir sorusunu sorduğumuzda su aygırları suyu çok severler. Niçin Yunanlılar su atı diyor bu hayvanlara? Çünkü ifadesini koyuyoruz bu cümlenin başına. İşte buna gerekçeli yargı diyoruz. Çünkü su aygırları suyu çok severler. A şıkkı doğrudur. C. Öznel anlatımdan kaçınılan bir anlatım vardır. Evet, bu parçada açıklayıcı anlatım vardır. Onun için öznel ifadelerden oldukça kaçınılmıştır. D. Niteleyici ifadeler kullanılmıştır. Dev vücutları, sıcak Afrika güneşi, yüksek yerde ifadelerinde niteleyici sözcükler kullanılmıştır. D şıkkı da doğrudur. E. Bir eylemin hangi amaçla yapıldığı belirtilmiştir. on altı saat nehir ve göllerde zaman geçirirler. Pekala, ne amaçla geçirirler? Afrika güneşi altında serin tutmak amacıyla geçirirler. Bir eylemin amacı açıklanmıştır bu cümlede. E şıkkı da doğrudur diyoruz. B şıkkında doğayla ilgili izlenim aktarılmıştır. Burada doğayla ilgili izlenim aktarmak yerine su aygırları ile ilgili bilgi verilmiştir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Soru sekiz. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Edebiyat, sanat ve kültür bir milletin ortak birikimidir. Dolayısıyla bir sanatçının kendinden önceki yaratılardan beslenmesi yadırganmamalı. Çünkü sanatçı gücünü içinde bulunduğu kültürün edebi birikimlerinden, usta sanatçılarından alır. Ancak sanatçı bir noktadan sonra kendi sesini bulmalı ki edebi birikime kendisi de bir katkıda bulunmuş olsun. Aksi halde taklitçilikten öteye gidemez. Bu da onun tez elden unutulup gitmesine sebep olur.
Peki sanatçının kendi sesini bulması ne demek? Onu da şöyle izah edebiliriz. Sanatçının yazılarını daha önce okumuş bir kişinin yine aynı sanatçımızın imzasız bir şekilde yayımlanmış bir yazısını okuduğunda bu yazının sahibinin doğru bilinebilmesidir. Sanatçı için kendi sesini bulmuş olmak da tek başına yeterli değildir. Belki de sanatçı için işin en zor tarafı bundan sonra başlamaktadır. O bir seviyeye ulaştıktan sonra kendini tekrar etmemeli, sürekli bir yenilik arayışı içinde olmalı, her bir eserinde kendini aşabilme başarısını göstermelidir. A şıkkı tanık gösterilerek düşüncenin doğruluğu desteklenmeye çalışılmıştır. Bu parçada başka bir yazardan alıntı yapılmamış, yani tanık gösterilmemiştir. B şıkkı anlatımda genelde kanıtlanabilir ifadelere yer verilmiştir. Bu parçada kanıtlama kaygısı, kanıtlama amacı yoktur. D. Açıklayıcı anlatım biçimi örneklerle ortaya konulmuştur. Bu paragrafta asıl kullanılan anlatım tarzı açıklayıcı anlatım biçimi değildir. Ondan faydalanılmıştır fakat açıklayıcı anlatım tarzı temelde kullanılmamıştır. E şıkkında dil sanatsal işleviyle kullanılmıştır. Bu parçada dil sanatsal işleviyle değil, göndergesel işleviyle daha çok kullanılmıştır. Peki bu parçada hangi anlatım tarzı kullanılıyor? Parçada kullanılan anlatım tarzı sohbettir. Bir yazarın seçtiği bir konuyla ilgili kendine özgü görüş ve düşünceleri fazla derine inmeden karşıdakilerle konuşuyormuş gibi anlattığı yazı şekline, yazı stiline sohbet diyoruz değerli arkadaşlar. Öyleyse bu parçada sohbet havası içinde yalın bir anlatım kurulmuştur ifadesi doğru bir ifadedir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Bir testin daha sonuna geldik. Yeni bir testte, yeni bir soru çözümünde buluşuncaya dek hoşça kalın.